Farkındalıklar üzerine yeni bir yıl, yeni umutlar, yeni icatlar, yeni düzenler, yeni ışıklar, yeni beklentiler, yeni istekler, yeni heyecanlar, yeni hayaller. Yeni diye düşünürken aslında yeninin hep var olduğu, yeni kavramının bizler için bir anlam ifade ettiği, hiçbir şeyin var olduğu, tecrübelenen, yaş alan, beceri kazanan, bilgeleşen dünyamız. O halde çok kısa bir hikayeyle başlayalım. Usta. Ustanın biri büyük bir taşa sürekli balyozuyla vururmuş. Ama gelin görün ki taşın üzerinde hiçbir etki görülmezmiş. Yüz kere, iki yüz kere vururmuş da yine de hiçbir şey değişmezmiş. Ustanın taşa beş yüz ellinci kez vuruşundan sonra bile taş üzerinde hala en küçük bir etki görülmezmiş ama usta yine de vurmaya devam edermiş. Ve nihayet altı yüzüncü vuruşta kaya birden un ufak olurmuş. Kayayı parçalayan aslında bu son vuruş gibi görünse de onun altında yatan ondan önceki beş yüz doksan dokuz vuruşu unutmamak gerekir. Sizce de öyle değil mi?